Aa kızlar, şuna bakın, çok güzel değil mi? Yeter. Asya, ne oldu? Dur Asya. Sakın kapıyı kapatma, kilitleme.
Yanlışları seçtim.
Çok geç artık.
Nerede? Kaybettim.
Anahtarı atar aşağı.
Dengem nerede? Bazen düşer insan. Yardım nerede? Kalkmam için yerden.
Asya.
Sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken
Ne yaptığını sanıyorsun? Çabuk çık dışarı.
Ummadığında
Asya, sana çabuk dışarı çık dedim.
Gitti derken Elden gitti derken
Çabuk dedim. Kafana poşet geçiririm vallahi, çık.
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Bittim ben tam Ummadığında bir güneş parlar bazen.
Yeter.
Bitti derken
Asya, çık dışarı.
Derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Yeter artık.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.
Asya, ne yaptığını sanıyorsun sen? Niye dışarı çıkmıyorsun? Niye kendini kilitliyorsun?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ölmek mi istiyorsun? Yeter.
Derken hiç umudum kalmamış.
Ne yapayım? Siz benim gerçekten yanınızda olmadınız. Yeter. Ödümüzü patlattın. Hiç haberin yok mu senin? Bir daha sakın böyle işe kalkışma.
Benim madem.
Vallahi poşeti kafana geçiririm ha.
Nerede?
Açamazsın poşeti, çıkartamazsın kafandan.
İlacım nerede?
Asya, ne yapıyorsun sen?
Elden gitti derken
Bizi çok korkuttun.
Tam
Niye böyle bir şey yaptın?
bir güneş parlar bazen.
Asya, gerçekten niye böyle bir şey yaptın?
Ben gittim ben
Vallahi bak, bir daha yapma. Bak, bizi çok korkuttun bak.
kalmamışken.
Gerçekten bizi çok korkuttun. Lütfen bir daha görmeyeceğim böyle şeyler yaptığını.
Derken hiç umudum kalmamışken.
Asya! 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 Çekilin şuradan. Aa, o. Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Ne yaptığını sanıyorsun? Seni vallahi öldürürüm. Sakın ha, sakın ha bir daha yapma. Sakın ha. Sakın ha. Görmeyeceğim bir daha yaptığını bunu. Yeter ya, bıktım senden, yeter. Çekilin şuradan, Asya hakkında böyle konuşamazsınız.
Yanlışları seçtim. Doğru Kaybettim kendimi.
Herkesin yanında diyorum.
Dengem nerede?
Ne diyorsun?
Bazen düşer insan. Yardım nerede?
Tamam, ben söylüyorum gerçeği.
Nereden? Sebebim nerede?
Ben Asya'yı seviyorum.
Bitti derken Bitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Hepiniz bunun için yaptınız bunları, değil mi?
Gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Yeter. Herkes bu cehennemde böyle yapıyor zaten. Yeter artık.
Hiç umudum
Berk dur. Aslan kardeşim dur.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay.
Berk.
Umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kucağına alır belki.
Benim madem.
Ay çok ağırsın Berk.
Yollar nerede? Kırdın kanatlarımı. İlacın nerede? Bitti derken her şeyinden gitti derken
Belki kucaklar. Berk uyan lütfen, bizi yalnız bırakma.
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Olamaz. Berk uyan lütfen.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Aslan parçamız gitti.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar
Uyan, bırakma bizi. Hayır.